Ne yapıyorsunuz bakalım? Ayşe ne yaptı ablan sana? Gökçe ne yaptın Ayşe'ye? Buraya mı hapsettin Ayşe'yi?
Evet.
Bambu çubuklardan Ayşe'ye kule yapmış. Prensesi kuleye hapsetmiş. Nasıl çıkacaksın sen buradan şimdi? Ben biliyorum. O zaman Gökçe sana sorular sorsun. Tamam mı? Sen soruları bilirsen o zaman seni buradan çıkaracağız, tamam mı? Hadi bakalım sor ablası. Önce renklerden sor bakalım.
Bu hangi renk?
Ne? Kırmızı mı?
Bağırarak söyle.
Evet dedi, kırmızı. Aferin, bildin. Tamam, şimdi bu hangi renk?
Peki bu hangi renk?
Didi.
Yeşil mi? Ay, o da yeşilmiş ablası.
Bu hangi renk?
Abi.
Abi, o da abiymiş ablası. Öğrenmiş. Bu hangi renk?
Bu hangi renk?
Didi.
Hayır, o sarı. Bilemedin. Dıt, bilemedin. Yanlış. Şimdi diğer sorumuz gelsin.
Ayşe.
Ayşe, sor ablası.
Ayşe sen kaç yaşındasın?
Kaç yaşındasın? Hadi cevap ver. Sen yaşını bilmiyor musun?
Doğru söylersen buradaki bir tane çubuğu alacağım.
Evet, hadi. Doğru söylersen seni çıkaracağız buradan. Tamam, seni oradan çıkaracağız. Kaç yaşındasın?
3.
3 değil, sen 2 yaşındasın. Yine bilemedin.
7.
2 yaşındasın. Ve küçüksün. Nasıl küçük değilsin? Küçücüksün sen. Ne oldu? Eyvah, Ayşe'nin kulesi bozulmuş da konu. Sen küçücüksün.
Bu da benim dedem.
Tamam, o senin kulen, tamam mı? Sen kaç yaşındasın? 2 yaşındasın.
Ayşe.
Tamam Ayşe, şey yapalım. Tamam, seni buradan çıkartalım. Sen artık sıkıldın değil mi? Çıkartalım seni tünelden. Hadi bakalım. Sana tünel yapalım bence şimdi. Bak sana tünel yaptı ablan. Hadi geç bakalım içinden. Koş hadi bakalım. Hadi çabuk ol, çabuk. Tüneli bozma ama. Ayşe merhaba. Merhaba. 1, 2, 3 koş hadi hadi. Bak bak. Orada ayağa kalkılır mı hiç bak. Bak sığdıramadı kendini. Bak. <laughs> Ayşe ne yapıyorsun? Hadi Ayşe, hadi Ayşe, yapabilirsin. Ama peteğe çıkacaksın sen. Orası yanlış oldu. Ayşe Usta tamirata başladı. Orada bir hata gördün değil mi? Ne oldu? Ne buldun?
Ne yapacaksın? Orada mı kalacaksın bugün? Hadi, hadi geç. Tüneli geçsene. Yakala Gökçe bunu, yakala tünelin içinde. Yakala Gökçe bunu. Eyvah eyvah, tünel yıkıldı, eyvah. Dağıldı tünel.
Oo, yakaladım.
Şimdi kim tamir edecek onu? Hadi çıkın bakalım, tamir edelim onu.
Mami.
Ne oldu? Bozdun tüneli. Ne yapıyorsunuz bakalım? Ne yaptınız oyuncakları?
Bebeklerimiz
Ayşe ne yaptın oyuncakları? Doldurdun mu içine? Nasıl çıkaracaksın onları? Bak şuradaki oyuncaklarını da at içine o zaman. At içine. Orada da oyuncaklarım var. Evet, at onları da içine. Büyük oyuncaklarını at.
Bebeklerini de atalım.
Atın. Hadi içinden kurtarın şimdi oyuncakları. Ne varsa doldurdunuz içine şimdi.
Ay ay, diken var burada. Bak.
Evet bak, diken yapmış ablan onlara. Yastıklar da mı içinde?
Evet.
Hadi kurtar onları.
Ayşe ben seni kaldırayım havaya. Sen de onları al, olur mu?
Evet evet, bence sen kucağına al onu. Kaldır havaya. Hadi Ayşe, dikenler batmasın size. Hadi bakalım, Ayşe alacak. Hadi Ayşe, alabilirsin Ayşe. Hadi yapabilirsin Ayşe. Bir. Hadi iki. Hadi Ayşe. Hadi Ayşe, başaracaksın. Hadi. Devirdiniz. Yıktınız tüneli. Evet, Ayşe bütün tüneli dağıttı. Oyuncaklarını kurtardı. Eyvah, dolaştı. Dolaştın, kurtarın Ayşe'yi.
Ayşe oradan kurtardık.
Evet, şimdi oyuncaklarınızı toplama zamanı. Bu kadar pisliği toplayacaksınız. Dağıttınız. Şimdi toplayın bakalım bunları.
Hayır.
Ne demek hayır ya? Topla bunları. Eyvah. Devrildi mutfak. Evimizin mutfağı devrildi. Oyuncakları kaldıracaksın artık.
Hayır.
Hayır.
Hep pislettiniz buraları. Hep dağıttınız.
Ayşe kuşuna kafes yapalım mı? Ayşe kuşuna kafes yapalım. Tamam mı?
Anne, dudunu neden?
Evimizin mutfağına bak.
Tamam, kuşuna kafes yapacağım şimdi.
Ayşe ne yaptın mutfağa? Hep bozdun her yeri.
Dedi,
Ayşe? Ayşe neredeyiz? Burası neresi? Yoksa öcüler bizi kaçırıp buraya mı getirdi?
evet.
Aa, bunlar da açılmıyor Ayşe.
Uyandınız mı? Uyandıysanız şimdi sizin yemeklerinizi vereceğim. Size biraz üzüm vereceğim.
Bir tane de çatalla bıçak veriyorum. Bunları yiyin, sesinizi çıkarmayın sakın. Ben şimdi gidiyorum, geri döneceğim. Yoksa sizi yerim.
Ayşe sakın sakın üstünden yeme, tamam mı? Bu altını bırak. Bunlar kaçmaya çalışalım. Al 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 al. Hemen hemen üç gelmeden. Hadi kes kes. Ah. Ah oldu bak. Çıkıyor yavaş yavaş.
Gidat, bu da.
Aa, ah, ah.
Gidat.
Ayşe şurayı açtım. Bekle hemen şurası kaldı. Ah oldu. Çıkacağız şimdi hemen buradan. Şunu da açtık mı? Aa, Ayşe hadi hadi hızlı ol hadi. Üç geliyor. Hadi hadi. Çek. Ah oldu. Üç geliyor. Aa, ah, ah, oldu. Hemen hemen hemen. Şuradan çık sen. Çabuk çabuk çabuk. Geliyor geliyor. Bana bıçağı sen. Ah yaptım. Ah oldu. Ah, kaç kaç. Ayşe kaç.
Şimdi sizi yiyeceğim. Kaçıyor musunuz? Yiyeceğim sizi. Kaçmayın. Önce seni yiyeceğim. Bozdunuz beni. Hay, kulemi bozdunuz. Kafesimi yıktınız. Şimdi sizi yakalayıp yiyeceğim.
Arkadaşlar eğer bizim öcden kurtulmamızı görmek istiyorsanız videoya beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.